Hepinize yeniden sevgiler, selamlar canlar. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Hepimiz mucize ötesiyiz. Sonsuz şükürler olsun. Sabah erken saatler yine klasik açılış cümlemle başladım. Bu canlar terimini değiştirmeye çalışıyorum. Dostlar diyeceğim galiba ama henüz ona hazır mıyım bilmiyorum. Yani çok söylediğim için dilime bayağı bir oturmuş. Bunu da zaman içerisinde değiştirmeyi düşünüyorum. Evet, bugün sizlere bahsedeceğim şey evrensel yasalar, bizim yolculuğumuzdaki yeri, hak ediş nedir, nasıl bir şeydir gibi birkaç konuya yine değineceğim canlar izninizle. Şimdi insanoğlu ilk yaratıldığında aşağıların aşağısı esfeli safilin denilen dünya alanına, yani sınav alanına gönderiliyor biliyorsunuz. Yani artık dünya boyutunun kuralları geçerli. Bir melek olarak da inseniz evrensel yasalara uymak zorundasınız. Siz yasalara uyarsınız, yasalar size uymaz. Onu söyleyeyim canlar. O zaman bu yasalardan hepsi çok önemli elbette ki ama biliyorsunuz biz neden bahsediyoruz hep? Eril dişil denge, alma verme dengesi, denge yasası mesela, seçimler yasası, ondan sonra sorumluluk yasası, teslimiyet yasası. O kadar çok yasamız var ki evrensel yasalar Allah'ın şeriatıdır canlar. Yani olmazsa olmaz, uymazsanız olmaz, uymazsanız devre dışı kalırsınız, uyum sağlayamazsınız gibi düşünebilirsiniz. Şimdi bu ruhsal aşk yolculuklarında ilk zamanlarda özellikle ilk uyanan ikizine karşı çok verici oluyor biliyorsunuz, hepiniz yaşadınız. Daha tabirimi yine tabirim için özür dilerim. Cin olmadan adam çarpmaya çalışıyoruz. Buradaki bizim alma verme yasasını bozma sebebimiz, yani sürekli vermemiz, almadan vermemiz, almadan vermemizin sebebi aslında ego kaynaklı canlar. Onu kaybetmemek, onu kendimize bağlamak, ona değer verdiğimizi göstermek gibi pek çok alt manaları olan aslında çıkarlarımız için hizmet eden, yani henüz kamil insan olgunluğuna ulaşmamış bir kişinin sadece kaybetmemek, bağlı tutmak, dünyasal belirli şeylere, koşullara, kurallara uygun şekilde hareket etmesi olduğu için bizim yolculuklarda 1-0 geride başlıyoruz. Neden böyle oluyor peki? Şimdi canlar, bir insan varlığı dünyaya geldiği zaman direkt insan olarak gelmiyor. Dünyada insan görünümünde olup mahlukat olan, beşer olan, henüz insan olma, insanı kamil demiyorum, sadece insan olma vasfına bile ulaşmamış kişiler mevcut. Biz biriz, biz biriz, biz biriz diyoruz da bu bir olan ne? Bir olan manada birlik canlar. Manada biriz ama maddede ayrıyız. Siz bir henüz mahlukat boyutundaki ama insan gibi görünüyor kişiyle karşılaştığınız zaman iyiler burada çok üzülür canlar ve dengeler şaşar. O zaman çok vermek iyi olmak değildir. Bizdeki iyiliğin tanımı da yanlış oturtulmuştur. Neden? Öyle yetiştirildik. Aman hayır deme, aman kalp kırma, amenna satana. Ama henüz biz de insan olamadık ki, yani ilk zamanları anlatıyorum şu an size. Biz de insan mertebesine ulaşmadık ki. Yani o zaman ve hem de dünyada Allah'ın yasaları varken Allah'ın yasalarını aşağı çinliyoruz bir nevi. Sonra da üzülen taraf yine biz oluyoruz. Şimdi ilerleyen zamanlarda siz arındıkça, şifalandıkça, zaman geçtikçe bu yasaların dengesini zaten içsel olarak oturtacaksınız. Dedim ya mesela gerçek bir ruhsal aşk insanı gerçek manada yaratıcıya yakınlaştırır canlar. Uyanışın sebebi de budur. Yani ama şu değildir, Allah'ım onu bana ver. <laughs> Dua etmek için böyle sıkıştığımız anlarda işte namaza başlamak gibi bir şey değil, dua etmek gibi bir şey değil. Bu içten gelecek, bile isteye, seve seve, ruhun isteyecek, ibadet etmeyi, Allah'a yakın olmayı, ilk zamanlarda yapılan ibadetler dahi ikizi istemek için. Lütfen herkes burada kendine bir dürüst olsun. O zaman burada Allah'a yaklaşmış olmuyorsunuz. Haşa diyeceğim yine, bu göstermelik. Allah'ı kandırabileceğimizi falan düşündüğümüz zamanlarımız mı oldu acaba? Kimse kimseyi kandıramaz ki, hele ki Allah-u Teala'yı kimse kandıramaz. Onu istemek için, dua için, işte yalnız kaldınız, çok sıkıştınız, Allah'ım yardım et. Evet, bu bir yönüyle Allah'la tabii ki bağlantı kurmak güzeldir ama burada tamamen yine çok özür dileyerek çıkarlarımız için ona yöneliyoruz. Ama Allah'ın istediği tabii ki de bu değil canlar. Bu Allah'a yönelme, yaratıcıya yönelme işi ilerleyen zamanlarda en doğru şekilde olmaya başlamış olmalıdır ruhsal bir aşk yolcusu için. Yani burada şunu da söyleyeceğim. Eğer bir kişi, yani ne demiştim? Bir kişi ancak ruhsal aşkı uyandırır. Karmik bir ilişki bir kişiyi uyandırmaz. Neden? Karmik ilişkilerde de olsun insan hala ya beşer boyutunda insan vasfına erişememiş ya mahlukat boyutunda Allah'a yaklaşmaya çalışıyor, ya bir kusurunu örtüyor, ya bir hile yapmış oluyor, ya bir şey yapıyor, ya karşı tarafı istiyor, onun için dua etmek için Allah'a yaklaşmaya çalışıyor gibi. Bunları çeşitlendirebiliriz. Burada bu kişi bir süre sonra bu Allah'a yakınlaşma durumlarından vazgeçecektir. Yani sistem onu geri tutacaktır. Hani hep diyoruz ya, Allah bizi huzuruna kabul etti, sonsuz şükürler olsun. Yani sistem böyle kişileri huzurda istemediği için bu kişi bir ay olur, 2 ay olur, 3 ay olur, göstermelik diyeceğim çok özür dileyerek, ibadetleri yapar ama sonra bir bakar yapamıyor. Neden? Ya da Allah'a yakin olma durumlarının içerisinde yer almaya çalışır ama bir süre sonra geri durmaya başlar. Neden? Çünkü burada dünyasal bir şey istiyordur. Onun için dua edecektir. Hatta bazı insanlar esmaları, işte Vedud esması meşhurdur ya, onu Allah'ım şu beni sevsin diye çok çeken olmuştur. Halbuki esmaların amacı bu değildir mesela. O zaman benim anlatmaya çalıştığım şey burada şu. Yani gerçek anlamda sizleri Allah'a yaklaştıran ruhsal bir aşktır. Uyanışınıza vesile olacak olan aşk budur. Karmik bir ilişki ya da nasıl diyeyim sahte bir ilişki. Evet, belki biraz ucundan belki sizi Allah'a yaklaştırırken tam anlamıyla bunu başaramaz. Çünkü bunun içerisinde biraz önce saydığım gibi kişisel çıkarlar vardır. Bir ibadet bu şekilde kabul görmez diyeyim. Siz doğru yerinden anlayın. Evet, şimdi bazı peygamberlere ünvanlar verilmiştir. Musa Aleyhisselam'ın ünvanı Kelimullah'tır. Neden? Allah'la konuştuğu için. İsa Aleyhisselam'ın ünvanı nedir? Ruhullah'tır. Neden? Bir ruh çocuğudur. Yani İlk defa babasız doğan bir çocuk ve o zamanda ve bu bir sansasyon aslında diğer insanlara göre ama yani Bakire Meryem'den saf çocuk, saf bilinç doğduğu için Ruhullah'tır ismi. Peki Peygamber Efendimizin ünvanı nedir? Habibullah'tır. Sevgili demektir. Kimin sevgilisi? Alemlerin Rabbi olan Yüce Allah'ın sevgilisi. Bu ne güzel bir makamdır peki. Peki bu makama erişmek, bu ünvanı almak kolay mıdır? Değildir. Gerçi burada Peygamber Efendimiz'i örnek alacağız. Lakin o bir peygamber olduğu için attığı her adım, ağzından çıkan her söz, bütün nesillere örnek olacağı için o çok daha dikkatli yaşadı hayatını. Evet, burası net. Ama Habibullah olabilmek için çok büyük sınavlardan geçti biliyorsunuz. Ve hani bir videomda anlatmıştım ya size. Peygamber Efendimiz seçilmedi. Allah ezeli ilmiyle bugüne kadar gelmiş gelecek yaratılmış bütün insanlar içerisinde Allah'ı en doğru şekilde anlayan, dini, Allah'ı varoluşu, her şeyi en doğru şekilde anlayan kişi sevgili peygamberimiz olduğu için, Allah da ezeli ilmiyle onu bildiği için onu peygamber yaptı ve o da kendini göstererek Habibullah unvanına nail olanlardan oldu. Sonsuz şükürler olsun. O zaman canlar ne olmuş oldu burada? Bu ünvanlar hak edildi. Öyle değil mi? Biz ne diyoruz? Hak edişlerin yaşandığı bir evrendeyiz. Ekme biçme yasası var canlar. Alma verme yasası var canlar. Eril dişil denge, denge yasası var canlar. Yasalar size uymayacak, siz yasalara uyacaksınız. Ne zamana kadar? İşte o kamil insan vasfına eriştikten sonra evren sizin hizmetinizde. Peki Peygamber Efendimiz peygamber olmasına rağmen dua edemez miydi? Allah'tan isteyemez miydi? Kesinlikle isterdi. O istese Yüce Rabbim vermez miydi? Kesinlikle verirdi. Lakin dediğim gibi o bir rol model olduğu için insanlara bunları göstermek durumunda olduğu için o şekilde yaşadı. Burada insanı kamil olana kadar çok basamak var. Mahlukat, beşer, insan, insanoğlu, insanı kamil. Yani öyle ha deyince olunabilecek bir şey zaten değil. Çalışma, gayret, çaba, arınma, evrensel kurallara uyma, Bir sürü şey ihtiva ediyor içerisinde. O zaman bizim yolculuğumuzda da belli ki her hayatın her alanında bir hak ediş var. Bizim yolculuğumuzda da bir hak ediş var canlar. Yani bana bir adım gelene ben 10 adım giderim buyuruyor Yüce Allah. Ama ne diyor? Önce sen, o bir adımı sen atacaksın. Sen oturursan Allahu Teala istediğin duayı et, sana 10 adım gelmeyecek. Yani sistem bu şekilde işlemiyor. Hep söylüyorum ya, tersten gidiyor. Yaratılış ve sistemle dünya boyutundaki her şey aslında tersten gidiyor canlar. Bu çok önemli bir cümle anlayabilene. O zaman bir erilin de ya da dişilin de bir hak edişe ermesi gerekiyor. O hak ediş olmadan bu çiftler birbirine verilmeyecek. Mesela astrolojik yorumları dinlerseniz günlük, aylık, yıllık bilmiyorum. Atıyorum, örnek vereyim, Merkür geri gidiyor, ilişkiler bozulacak. Aman dolunay oldu, o ayrılıklar zamanı gibi pek çok terim duyuyorsunuz. Burada şöyle bir şey var canlar. Yüce Allah gerçekten iki güzel insanın oluşturduğu bir birliğe, bir çifti asla ayırmak istemeyecektir. O insanlar ayrılıyorsa bu insanların yine kendi içinde sorgulaması gereken bir şeydir. Aksine iyilik, güzellik, yarar, fayda, mutluluk, huzur, yani güzel vasıflar için bir araya gelmiş çiftler desteklenir canlar. Ve yine şunu söyleyeceğim sizlere. Bu boyutta zaten dünyasal aşk dediğimiz, yani çok özür dileyerek çıkar ilişkilerine, ego ilişkilerine dayanan bir sürü birliktelikler var. Yani nedir? Kişi birinin yanındadır sürekli, ona eziyet eder, görmezden gelir, bir şey olur, bir şey olur. Kişi gider, kör ölür, badem gözlü olur, kel ölür, sırma saçlı olur. Türkiye'de çok etkin bir atasözü. Atasözlerimiz boşuna değil. Yanındayken kişi kıymetini bilmez, o kişi gidince kıymete biner. Neden? Bir şeyler elden gidiyordur, yani kaybediyordur kişi kendince. Kaybettiği şeyi kaybetmek istemez. Zamanındayken kıymetini bilseydin ya. Yok, olmaz. <laughs> Neden? Türkiye'deki bu bir kolektif havuz var canlar. Bunlar bize atalarımızdan aktarla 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 geldi ve bizim her kültürün kendine uygun kolektif havuzları vardır. Bizler de o kolektif havuzların bilincinden besleniyoruz. Neden? Çoğunluk neyse bilinç oradan beslenir. Kimle görüşürsen onunla mayalanırsın gibi düşün. Ama Kolektif düşünceden dile, dilden kültüre, kültürden tarihe şeklinde bir sıralamayla ilerler ve bunlar karanlıklardır canlar. Tekamül ise bunları aşma yolculuğudur. Tam tersidir. Ne demiştim? Her şey tersinden işliyor demiştim. İlk karanlığımız beden, ikinci karanlığımız duygu ve düşüncelerimiz, üçüncü karanlıkta kolektif bilinçtir. İnsan bunları aşarsa tekamül, doğru tekamülü yapıyor demektir. Hatta ilk anne rahmine düştüğümüzde ilk kabrimiz anne rahmidir. Neden? Karanlık, bilinmez, neye gittiğini bilmiyorsun. Almışlar seni koymuşlar oraya. İlk kabrimiz orasıdır. Neden FGN arınma sistemin içerisinde öyle onu arındırmaya da kabri arındırıyorsun, kabir azabı. Yani bu da farklı bir bakış açısıyla bir nevi orada yaşadığın, anne rahminde yaşadığın şeyler de senin için ya azap ya cennet bahçeleri haline dönüşebileceği için FGN sisteminde, arınma sisteminde buna da değinildi. Yani dünyaya geliş kabrin, ilk kabrinde temiz tutulacak ki cennet hayatını yaşayasın diye. Yani bir cennet varlığı doğsun dünyaya. Ya oradan başlıyor, arınma oradan başlıyor. Arınma atalardan bile başlıyor. Şimdi o zaman bütün bu anlattıklarımızı toparlarsak çok uzun bir video olmasın. Ruh ve nefis varlığın arasındaki bağlantı akıldır canlar. O yüzden Kur'an-ı Kerim'de defalarca kez akletmez misiniz, düşünmez misiniz ayet-i kerimesi geçer. Ama sizin akıl diyebildiğiniz şey lütfen zihin konuşmaları, bilinçaltı kalıplarının susmayan durumlar olmasın. Bilinçaltı nedir canlar? Şimdi bir de şunu söyleyeceğim. Evlilikler uzun yıllarca devam etme sebeplerinden bir tanesi alışkanlıklardır. Ve bu bilinçaltı kalıbının etkisiyledir. Bilinçaltı alıştığı şeyi bırakmak istemez. Alışkanlıklarının ötesine geçmek istemez. O yüzden çok baskı yapar ve hayatınızın %90'ını bilinçaltı kalıplarınız oluşturur. Yani şöyle düşünün, bir ikiz alev ya da herhangi bir şekilde tekamül yolcusu olmak kolay bir şey değildir. Duygularınızı nötrleştirmeyi öğreneceksiniz. Beden kalıbından çıkmayı öğreneceksiniz. Beşerlerle, mahlukatlarla dolu bir dünya ortamında dualite içinde de yaşayabileceksiniz. Bir ayağınız burada, bir ayağınız ruhsal alemde olacak ya. Düşüncelerinizi kontrol edebilmeyi, kontrol değil de düzene getirmeyi öğreneceksiniz. Ondan sonra Evrensel yasalara dikkat edeceksiniz gibi pek çok alt manayı içinde barındıran bir yolculuk. Bu bütünselliği sağlamak gerçekten kolay değil canlar. Ben sizlere hak veriyorum. O yüzden sizlere destek olmaya çalışıyorum. Yani ben şunu yaptım tamam mı gibi değil. Biraz önce saydığım ve artı bazı şeyleri bir bütün halinde kendi hayatımızda doğal olarak dengeye gelmiş bir şekilde yaşamamız gerekirken az önce saydığım bu üç karanlıktan da kurtulmamız gerekiyor. Yani akılların nurlanması gerekiyor canlar. Ve esmalarımız var. Hepimizin yönetici esmaları var. Ben daha yenice kendi yönetici esmamı anladığım zaman bir baktım ki evet gerçekten yönetici esmama yöneldiğim zaman benim için her şeyin daha doğru gittiğini fark etmeye çalıştım. Ve bazı kişilerin yönetici esmalarına baktığımda Celali ve Cemali esmalar var biliyorsunuz. Kişilerde Celali esmalar var. Mesela astrolojik haritasında Jüpiter'i Samsara'ya düşmüş. Yani o kişiye şimdi ne yapıyor diyelim bu kişi? Astrolojiyi dinliyor. Yükselen burcu ne olsun? Çok şanslı olduğu söylenen yay olsun hadi. Kişinin yükseleni yay, yükseleninizi dinleyin diyorlar. Kişi de yükseleni dinliyor. Wow, çok güzel şeyler var. Sonra ne oluyor? O güzellikler hayatına bir türlü gelmiyor. Neden? Kişinin yönetici esması Celali, kişinin Jüpiter'i Samsara'ya düşmüş. Atıyorum, örnek veriyorum. Yani sadece yükselen burca göre sonradan ne oluyor? Hayal kırıklıkları oluyor. Yani astrolojik harita da bir bütündür. Ama neydi? Kamil insan modeli gezegenlerinde üstüne geçme kapasitesine sahipti. Evrensel yasalar bu boyutta var canlar. Beşinci boyut bilincine geçince ne astrolojisi ne evrensel yasaları, çünkü artık sen o istenilen şeye uygun bir insan olduğun için zaten beşinci boyuta geçirilmişsindir. Beden bu boyutta olsa da bilinç olarak oradasındır. Neyin ne olduğunun farkındasındır. O zaman oraya geçene kadar bu dünyanın gerekliliği neyse bunları yapmamız da gerekiyor. Ya bu dünyayı elimizin tersiyle itemiyoruz canlar. Hızlanmış bir zamana geçirildik. Her şey çok hızlı ilerliyor. Bu uyanışlar için, ya bunu hızlandıranın karanlık güçler olduğunu söylesem ne derdiniz bilmiyorum. Kıyameti yaklaştırmak için yapıyorlar ve dengeler bozuldu canlar. Dünyanın da dengesi bozuldu.
Dünyanın da frekansları var biliyorsunuz, her şeyin olduğu gibi. Ama konular çok derin, oradan oraya atlarsam sohbet sabaha kadar sürer. Özünde anlatmaya çalıştığım şeyleri anlayanlara selam olsun. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın canlarım.